Arkadaşlar, ne habersiniz? Bugün ejderhalarla ilgili bir oyun oynuyoruz. Burada üç tane ejderha var. Bakın böyle. Bu Jojoriva, bu Rojicus, bu da Sayunumu. Sizce hangisini seçmeliyim? Yorumlara yazın, yorumlara bakıyorum. Hmm, yorumlar. Yazın bakayım. Evet, en çok Sairinimum seçilmiş, yazılmış. O yüzden bunu seçiyorum. Hem adımız mı? Tabii ki de robot gücü olacak. Ya da dur lan. Bizim adımızı yazıyorum. Roblox krallığını yazıyorum. Yazdım. Tik. Evet, oyun başlamış bulunmaktadır. E benim ejderham nerede? E benim ejderham beyazdı. Hem bu tuşa mı tıklayacağım? Aa, sürüyorum ejderhamı. Oo. Ha, bu da inmek. Şöyle sürelim. O alan çok hızlı. Woohoo. Oh yeah. Arkadaşlar, bu çok iyiymiş. Neyse arkadaşlar, kahverengi de güzel ya. Değil mi? Biz ejderhamızı her türlü severiz. Dur, az öncekinden geçemedim. Ya ben uçmak istemiyorum. Oh. Şimdi ne oldu şimdi? Allah Allah, pastalya yumurtası gibi bir şeydi galiba. Buraya gideyim demek. Evet, tamam, gidiyorum. Aa, ağaca takıldım, düştüm oha. Ha, gidiyorum, ne oluyor? Aa, düştüm.
Şöyle havaya uçalım. Heh, buraya gelmemi istiyor. Şöyle güzelce aşağı indi. Ben senden bir ineyim çünkü bununla dolaşmak çok zor. Çok hızlı. Oo arkadaşlar havada izleyecektim tam da. Dur hele bineyim. Bu nedir? Ha, şimdi ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Atacağım mı basayım? Tamam hadi sen de bir git. Oo, ikinci ejderha. Aa, ben de yavru. <laughs> E, gidiyorum. Gitti. Oo, ne oluyor? Oo. Yeni dünya keşfedilmiş. Şimdi. Ha, bunun rengini de ayarlayabiliyor muyum? Rengi eski rengi kalsın. Elma. Besle. Tamam. Bu fosyon artık şey. Sen de besleyelim. Sağda kahverengi balıkları. Senin karnın doydu mu bakalım? Karnın hala çok açmış. Hı, artık doydu. Şöyle özelleştir desek. He. Yok ya, ben ejderhamı olduğu gibi seviyorum. Süreyim seni biraz. Oo. Oğlum bu ısırık mı?
O arkadaşlar böyle kendimiz uçuyor gibiyiz diyecektim de. Oğlum gel lan buraya, öleceksin. <laughs> Arkadaşlar böyle ejderha oldum. Kendime bakıyorum. <laughs> Kendime bakıyorum. Ne haber? Ya. O yeri ısırmış güzelmiş ya. Güzel gözüküyor. Oha. Bu çok iyi lan. Ama üstünde kimse olmadığına göre sen düşmansın. Oğlum gel lan buraya. Gel lan saldır bana hadi. Korktun mu? Kanadına böyle buz tutturayım kanadını. Oo, o da bana sıkıyor. Şerefsize bak. Neyse. Yetersiz Robux. Bekle ben bunu gelip ben size böyle ısırabilir miyim? Ağaç öldü bildiğin. Arkadaşlar daha fazla böyle oyunların gelmesini istiyorsanız hemen şimdi aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Tabii ki de bunun ortasından geçmek. Dur ilk önce böyle bir yükselelim.
Oo, yukarıda başka ejderhalar var. Ben geliyorum, beni bekleyin. O alan biz bayağı yükseğe çıktık. Vuhu. Ağaca çarpıyorduk. Vuhu. Bunu ya ben niye kimseyi buz tutturamıyorum? Asra portalı. Dur sen mısırla beslen. Tamam, bir de şunu besleyelim. Sen de limonla beslen. He yok, sen aç değilmişsin. Seni yetiştirme desek. Yok, bir şey çıkmıyor. Yaş altı. Dakika, bizim bunun yaşı kaç? Yaş yüz. Oha. Yürüme hızı elli beş. Hı. Çizgi gücü üç. Hızlı bekleme süresi beş. Hı. Gel hadi buraya çıkalım. Dur hatta ben sana bineyim. Gelsene lan.
Bu ağacı yakacağız, kül edeceğiz. Burası bizim dünyamız niye olmuyor? Burası artık bizim dünyamız. Uhu. Arkadaşlar bizim ejderha da karga gibi gözükmüyor mu ya? Oo, böyle bağırmak çok iyi oldu ha. Roblox krallığıyla. Yok, zıplama yokmuş. İyi misin? Gel sen biraz ben süreyim. Woohoo! Arkadaşlar tüm adayı niye turlamıyoruz, değil mi? Uhu. Bir tane dönmeyi, dönmemizi attık. Buradan böyle ağaçların arasından süzülüyoruz. Anam ben nereye gittim? Ben yanlışlıkla tekrar buraya geldim. Bir dakika, oyun niye dondu? Heh. Arsa portalına gel, burası bizim evimiz. Allah Allah. Arkadaşlar acaba buraya bir tane şey... Niye burada başkaları var? Ve bunları nasıl yapmış? Oo. Sen yaralanmışsın. Sana bir bakayım. Ana nereye gittim ben? Ejderham nerede? Dur hele. Çağır diyelim.
Olumluymuş, güzelmiş, negatifmiş. Heh, her yanında. Bağ mı? E sürükledim. Ne oldu şimdi? Bir müzik var arkadaşlar. Bakın. Uyuyor. Sen uyumak mı istiyordun? Uykuya mı ihtiyacın var bakalım. Tamam, uykuya ihtiyacın var demek. Az önce uyku işareti vardı çünkü. Uyu bakalım da ben ne yapacağım sen uyurken. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadar olsun. Ve bay bay. Pardon, bay bay.